Merhaba sevgili arkadaşlar. Yamuğun ikinci bölümüyle yine birlikteyiz. Bakın burada verilenlere bakalım. Birinci soruya hemen başlayalım uygulamaya. A, B, C, D dörtgeninde arkadaşlar. Bakın şu paralellik simgesi var. Paralel olması nedeniyle bu bir yamuktur. E, peki verilenlere bakalım. üç x artı on derece, iki x eksi otuz derece, x artı yirmi beş derece. Buna göre fi açısının kaç derece olduğu burada istenmektedir. E, hiç e, uzatmadan hemen yapalım arkadaşlar. Bu açılar daima bütünlerdir. Yani toplamı yüz seksen derece olmak zorundadır. Aynı şey burada da geçerlidir. Bu bütün yamukta e, kesin bir sonuçtur. O zaman bu işlemi yapalım. üç x artı on artı aşağıdaki iki x eksi otuz kesinlikle yüz seksen derece olmak zorundadır. E bunu düzenlersek x'leri toparlayalım. Burası beş x. E, şuna bakalım arkadaşlar. Eksi yirmi olur. yüz seksenden beş x'i yalnız bırakırsak bu pozitif olarak geçer. Yani iki yüz olur bir başka deyişle. beşe bölersek arkadaşlar x'in burada kırk derece olduğu ortaya çıkmış olur. Peki kırk derece çıkınca hepsini bulabiliriz bakın. üç tane kırk, yüz yirmi, burası ne oldu? yüz otuz derece oldu. Beklentimiz bunun elli derece olması gerekiyor. Bakalım e, kırk çarpı iki seksen, otuz çıktı. elli derece. He, demek ki doğruymuş. Bakın bundan bahsediyorum. E, aynı şey burada da geçerli. Ama burada x'i bulmamız gerekiyor. X'i kaç bulmuştuk arkadaşlar? kırk bulmuştuk. kırk artı yirmi beş olmak durumundadır. O da kaç derecedir arkadaşlar? altmış beş derecedir. Bu açıyla bu açının toplamı da aynı şekilde yüz seksen derece olmak zorunda değil miydi? O zaman çözelim onu. Artı altmış beş eşittir yüz seksen denklemi çözülürse arkadaşlar burada fi açısının yüz on beş derece olduğu ortaya çıkmış olur. Onu buraya da yazalım. Çünkü hedef oydu. Sonuç bu. Arkadaşlar ikinci soruyla uygulamaya devam ediyorum. Benim burada bir hedefim var arkadaşlar. E, tabanı yani temelimizi çok sağlamlaştırmak istiyorum. Gerçekten açılarla ilgili sıkıntımızın ortadan kalkması gerekiyor. Bakın burada verilenlere baktığımızda A, B, C, D dörtgeninde yine D C ile A B'nin paralel olduğu e, verilmiştir. Şekilde verilenlere göre e, buradaki teta açısının değeri kaç derecedir deniliyor. Lütfen dikkat arkadaşlar. Şu üçgen gördüğünüz gibi dik üçgen. Çünkü A C B açısının burada dik olduğu görülmektedir. E, altmış dokuz. O zaman ben bu alfayı bulabilirim. Bunlar nasıl açılardı? E, tümleyen açılardı. Yani alfa artı e, altmış dokuz eşittir doksan olmak zorundadır. Buradan alfa çekildiğinde arkadaşlar bunun e, yirmi bir derece olduğu belirlenmiş oldu. O zaman buraya yirmi biri koyalım. E, o zaman bu da yirmi birdir. Ama bakın şu üçgende hala bir eksik var. Arkadaşlar lütfen dikkat. Bakın şu açıları zaman zaman vurguluyorum. Bu iki açı iç ters açılardır. Önemli. Gördük. O zaman bu da ne olmak zorundadır? yirmi bir derece olmak zorundadır. O zaman bir, iki, üç açının toplamı ne olmak zorunda? yüz seksen derece olmak zorundadır. O zaman saptayalım. Teta artı yirmi bir artı yirmi bir eşittir yüz seksen derece olmak zorundadır. Çünkü bir üçgenin iç açıları toplamıydı. Toparlayalım. Artı kırk iki eşittir yüz seksenden arkadaşlar burada teta açısının yüz otuz sekiz derece olduğu kesinlikle bulunmuş oldu. Ve üçüncü sorumuz arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın daha önceki videolarımda e, mutlaka bunları kontrol ediniz. Var bunlar. Onları daha önceden verdim. Kural şu arkadaşlar. Bu doğru parça birbirine paralel. Yani A, B, C uzunluklarından bahsediyorum. Yandaki uzunluklarda şu uzunluk N, bu uzunluk M. Burada asla değişmez ve çok çok pratiktir. Benzerliği oluşmaya gerek yoktur. En kısa yolu tercih etmenizi istiyorum. Şu ikisinin farkının bununla çarpımı eşittir. Bu ikisinin farkının bununla çarpımına eşittir. Yanda görüyorsunuz. Bu durumda verilenlere göre A K uzunluğu, yani şurası, yani X kaç birimdir? Ee, arkadaşlar paralellik verilmiş bakınız. Demek ki A, B, C, D yamuk. Hatta A, B, L, K da yamuktur. Hatta K, L, C, D de yamuktur. Ee, arkadaşlar hemen buna e, uyarlayalım. Yandaki kuralımız var. Ee, bakın X çarpı diyorum. Şuraya yazmak istiyorum. X çarpı kim? dokuz eksi beş. Peki kime eşittir arkadaşlar? iki çarpı e, on beş eksi dokuz.
Başka bir şey yapmaya gerek yoktur. Gerekli işlemleri yapalım arkadaşlar. Burası dört olduğu için dört x. Kime eşit? Ee, burası ne oldu? altı. Bakın burası altı oldu. Ne olur burası? on iki olur. dörde bölsek arkadaşlar her iki tarafı x'in üç birim olduğu ortaya çıkar. Ve soru bitmiş olur. Evet arkadaşlar, dördüncü soruyla birlikteyiz. Şimdi dikkat ederseniz dozu gittikçe yükseltmeye başladım. Burada yine A, B, C, E. Bakın A, B, C, E yamuk. Yani zaten üzerinde belirtmişim. Yani ne oluyor? E C ile A B'nin paralel olduğu burada vurgulanmış. Peki verilenler ne? Bakın A E uzunluğu, B C uzunluğu birbirine eşit. Onar birim. E C uzunluğu sekiz birim, A B uzunluğu on iki birim olduğuna göre arkadaşlar şuradaki üçgenin çevresi bizden isteniyor. Bakın çevre E C D. Şimdi şunu bilmek zorundasınız. Eğer bunlar eşitse, bu bir yamuksa arkadaşlar, bu ikizkenar yamuktur. Yani bunlar birbirine eşitse o zaman bunlar da birbirine eşit olmak zorundadır. Ama bilmiyoruz onları. O zaman ben buraya x dersem o zaman bu da x olmak zorundadır. He, x'i bulduğum zaman arkadaşlar bunun çevresini bakın şimdilik yazıyorum burayı. Ne olacakmış? iki x artı sekiz birim olmak zorundadır. Kime ihtiyacımız var arkadaşlar? X'e ihtiyacımız var. O zaman burada benzer üçgenler var. Bakın şu alfa ise bu da alfadır. Bunlar yöndeş açılardır. Aynı şey burada da geçerlidir. Bu beta ise bu da beta olmak zorundadır. Zaten şuradaki açı arkadaşlar bakın ortak açıdır. Bu ne demektir? A pardon A B D üçgeni ile D E C üçgenleri tamamen benzerdir. E, benzer üçgenlerde eşit açılar karşısındaki kenarlar orantılıdır. Küçükten başlayalım. Bakın alfanın karşısında kaç birim var? X birim var. Bölü. Peki büyükte ne var alfanın karşısında arkadaşlar? Bakın şunun tamamından bahsediyorum. X artı on birim var. Şöyle sıkıştıralım buraya bakınız. O zaman burası ne oldu? X artı on oldu. Peki daha sonra ne var arkadaşlar? Ee, şuradaki ortak açıdan şöyle teta dersek daha rahat konuşabiliriz. O zaman küçükten başlamıştık. O zaman teta'nın karşısında sekiz birim. Büyükte on iki birim. Burada başka bir şey yapmaya gerek yok. Gerekli işlemleri yapalım. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Ama kısaltabiliriz de. Bunu dörtle kısaltırsanız iki bölü üç olduğunu görürsünüz. Yani kimi kullanıyoruz arkadaşlar? Bakın şu iki Oranı kullanıyoruz. Bir daha yazalım onları. X bölü x artı on eşittir iki bölü üç olmak zorundadır. Bu nedenle içler dışlar çarpımı yapalım. üç x eşittir iki x artı yirmiden burada x'in arkadaşlar yirmi birim olduğu ortaya çıkar. Peki bizden ne isteniyordu? Çevre isteniyordu. Onu bir kez daha yazalım. Çevre kim? E, C, D. Ne demiştik orada bakınız? iki x artı sekiz. Peki x'i kaç bulduk? Burada var. yirmi. Ha, onu o zaman burada yerine koyalım. iki çarpı yirmi parantez kullanalım hatta. Artı sekiz. iki tane yirmi kırk yapar arkadaşlar. sekize toplarsak bunun çevresi sonuç itibariyle yani E C D üçgeninden bahsediyorum. Ne kadar olmak zorundaymış? kırk sekiz birim aradığımız sonuçtur. Evet arkadaşlar, daha önce de bahsettiğim gibi benim burada bir hedefim var. Tamamen bu sorulara hakim olmanızı istiyorum. Yani her seferinde dozu bir tık yukarı çıkarmak istiyorum. Ee, böyle e, gelişigüzel sorularla e, sadece izlemenizi e, istemiyorum. İzlediğiniz zaman bir şeyler kapabilmelisiniz. İşte beşinci soruda bunlardan biri. Bakın A, B, C, D yamuk. Neden verilmiş bunlar bakınız. Orada paralellik olduğuna göre burada bir sürü yamuk var. Ama bizi burada, burada ilgilendiren arkadaşlar bakın şu uzunluklar eşit. Ayrıca N, dokuz, on beş ve M uzunlukları verilmiştir. Buna göre bizden istenen arkadaşlar M artı N kaç birimdir? O zaman az önceki örneklerde buna değinmiştim. Ee, burada pratiğimiz vardı bizim arkadaşlar. Bunu her zaman e, kullanabiliriz. Bakın ee, şuradan hemen başlayalım. Hatta şurada yazalım. Bunları N diyelim kolaylık olsun diye. Ya da K diyelim. N var orada çünkü. K dedik. Bunlar birbirine eşit olduğu zaten yan tarafta verilmişti. O zaman arkadaşlar e, K çarpı e, kim? dokuz eksi N eşittir. Yine bakın çaprazları da K onların. K çarpı on beş eksi dokuz. O zaman arkadaşlar bakın bu K'lar gittiğinde ne kalır burada? dokuz eksi N kalır. Eşittir. Ne olur burası? altı olur. Gerekli işlemleri yapacağımız sonucunda arkadaşlar dokuz eksi altı eşittir N olacağından burada N'in üç olduğu ortaya çıkmış olur.
O zaman bakın burada en kolay bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre artık uzatmaya gerek yok. Bu pratiği lütfen yakalayınız. Bakın burada bir aritmetik dizi oluşuyor. dokuzdan üç çıkarsa ne kalır? altı. on beşten dokuz çıkarsa ne kalır? altı. O zaman altı ekle dokuz. altı ekle on beş. altı ekle ne olur arkadaşlar? Burası yirmi bir olur. En kısa yolunu şu anda e, saptamış durumdayız. Peki bize kim lazımdı? M ile N. O zaman bitti. M artı N eşittir. M kaçtı? yirmi bir. N'i kaç bulmuştuk? üç bulmuştuk. Ve sonuç itibariyle M artı N'in yirmi dört birim olduğu ortaya çıkar. Yani cevabımız kaçtır? yirmi dört birimdir. Evet arkadaşlar, altıncı soruyla artık alana girme zamanı gelmiştir. Ee, hatırlatalım arkadaşlar. Bir e, yamuğun alanı alt taban, üst taban, alt taban, üst taban topla, ikiye böl, yükseklikle çarp. Daha önceki açıklamada bu mevcuttur. Ee, burada verilenleri orada görüyorsunuz ve ben yine de tekrar edeyim. A B uzunluğu ile B C uzunluğu eşitmiş. Ee, ayrıca A D on beş birim, D C dokuz birim olduğuna göre bunun alanını şimdi bulmak durumundayız. Arkadaşlar görüyorsunuz bunlar dik olduğuna göre zaten açıklamada mevcuttur. Bunların paralel olduğu kesindir. Peki şöyle bir hareket yapıyoruz arkadaşlar. Bazen dedim ya, bir dikme, bir kenar ortay, bir açı ortay soruyu çözmeye yeterlidir. Peki o zaman ne oluştu? A, H, C, D dikdörtgendir. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olmak zorundadır. Burası dokuz ise burası dokuzdur. on beş demek ki burası da on beştir. Peki burasını biliyor muyuz? Hayır. X diyelim. Peki bu uzunluk ne kadar oldu? dokuz artı x oldu. O halde burası dokuz artı x'tir. Şimdi işin en püf noktasına gelmiş bulunuyoruz. X'e ihtiyacımız var. Arkadaşlar bakın şimdi burada e, dik kenarlar on beş ve x. Hipotenüs dokuz artı x'tir. O zaman Pisagor bağıntısını kullanalım. Yani ne demek istiyorum? dokuz artı x'in karesi eşittir on beş kare artı x kare olmak zorundadır. Peki burada açmayalım arkadaşlar bunları. Bunu bu tarafa atalım. Burada önemli bir olayı hatırlatacağım size. dokuz artı x'in karesi eksi x kare eşittir. Hatta bunu da iki yüz yirmi beş diye yazabiliriz. on beşin karesidir. Peki kare farkını kullanalım. Bir eksilisini bir artılısına yazacağız. Yani şunu demek istiyorum. dokuz artı x eksi x dokuz artı x artı x eşittir iki yüz yirmi beş. Peki sonuçta ne olacak şimdi? Bakın bunlar gidiyor. X'ler gider. Ne kaldı? dokuz. Burada kalanı dikkatli bir şekilde yazalım. dokuz artı iki x olacaktır. Peki kime eşitti? iki yüz yirmi beşe. Biraz kısaltmaya gidelim. Bu dokuza bölünür arkadaşlar. Neden? iki, dört, dokuz. dokuzun katı. O zaman dokuza attığımız zaman bu dokuz artı iki x kalır. Bunu dokuza böldüğümüz zaman arkadaşlar e, burada on beş olduğunu görürsünüz. Çarptığınız zaman bunun karşılığını e, pardon yirmi beş olduğunu görürsünüz. yirmi beş. E, iki x'i yalnız bırakalım. yirmi beş eksi dokuz olmak zorundadır. Buradan iki x'in on altı olduğu ve sonuçta x'in sekiz olduğu ortaya çıkmış oldu. O zaman yazalım. sekiz. Burası ne oldu? on yedi oldu. Lütfen dikkat. Arkadaşlar sekiz, on beş, on yedi. Neden yapıyorum onu? Burada özeli de kullanabilirdiniz. Deneyerek yapabilirdiniz. Montaj yapabilirdiniz. Ama beni şurası ilgilendiriyor. Kaç birim olur? dokuz, sekiz daha on yedi. Alt taban belli mi? Belli. Üst taban belli mi? Belli. Yükseklik belli mi? Belli. O zaman işimiz kolay. Şurada alanı bir kez daha yazmak istiyorum. Bakınız. Alan A, B, C, D. Alt taban ne kadardı? on yedi. Üst taban ne kadardı? dokuz. Böl ikiye kiminle çarpacağız? Yükseklikle, yani on beşte. Bunu biraz düzenleyelim. on yedi, dokuz daha yirmi altı yapar. Çarpı on beş. Devam edelim. on üç yapar. on üç çarpı on beş. Arkadaşlar burada kolay gidelim mi? Bakın on ile çarparsam yüz elli olur. üç ile çarparsam kırk beş olur. O zaman sonuç itibariyle arkadaşlar bu yamuğun alanı şurada hemen direkt yazalım bakınız. Toplamı ne olur? yüz doksan beş birim kare aradığımız alandır. Sevgili gençler, şimdi yedinci soru e, yine artık alan. Bakın A B C'de yamuk. E, ben yine de ne olur ne olmaz bu paralelliği koymuş bulunuyorum. Yani A B ile D C'nin paralel olması zaten yamuk olması için yetiyor. Orada gerçi belirtilmiş ama yine de belirtelim. Arkadaşlar bu ikizkenar yamuk bakınız. Çünkü yan kenarlar eşit olursa ikizkenar yirmi altı yirmi altı. Üst taban yirmi dört, alt taban kırk dört santimetre. Orada belirttiğim gibi. Peki sonuçta alan isteniyor. E, alt taban belli. Tamam. Üst taban belli.
Ama yükseklik belli değil. O zaman buradan dik bir inelim. Buraya H diyelim. Ama tek başına olmaz. Buradan da inelim. Yani paralel iki doğru arasındaki bütün dikler birbirine eşittir arkadaşlar. Buraya da K diyelim. Ha, o zaman ne oldu? H, K, C, D dikdörtgen oldu. E, dikdörtgende karşı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ha, demek ki burası yirmi dörttür. Peki tamam kaçtı? kırk dört. yirmi dördü çıkarırsanız yirmi kalır. Ama bunlar eşit olmak zorundadır. Toplamları yirmi. O zaman her biri nedir? on. Bu da ondur. E, bu da H'tır. Şuradan yararlanalım. Bakınız yirmi altı, on, H. Pratikten gidebiliriz arkadaşlar. Bakın on ile yirmi altının E B O B'u ikidir. Yani şunu demek istiyorum. Burası iki çarpı beş. Burası arkadaşlar iki çarpı on üç. He, beş var. on üç var. O zaman bu iki çarpı on iki olmaktan başka şansa sahip değildir. Böylece H'ın ne oldu ortaya çıktı? yirmi dört birim olduğu kesinleşti. O zaman arkadaşlar bizim için gerekli olan buydu. Yamuğun alanı bulalım şimdi. A, B, C, D. Alt taban ne kadardı? kırk dört. Üst taban yirmi dört. Bölü iki çarpı kaçtı yüksekliği? yirmi dörttü. Ha, o zaman ben buraya yirmi dördü yazayım. Gerekli düzenlemeleri yapalım şimdi. O zaman kırk dört, altmış sekiz bölü iki çarpı yirmi dört. Burada daha önceden sadeleştirebilirdim, karışmasın diye yaptım. bir, on iki. Ne kaldı arkadaşlar? altmış sekiz çarpı on iki kaldı. Pratikten gidelim. Önce on ile çarpalım. altı yüz. on ile çarparsak altı yüz seksen olur. Artı iki ile çarparsak yüz otuz altı olur. Toplayalım bunları. yüz otuz altı ile burası ne oldu? altı, on bir, sekiz yüz on altı oldu. Yani sonuç itibariyle alan A, B, C, D eşittir sekiz yüz on altı santimetre kare bulunur ve hedefimize ulaşmış oluruz. Bu bölümün son sorusuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, dikkat ederseniz bu bölümdeki üçüncü alanla ilgili olan soru. Bakın A, B, C, D yamuk. Ayrıca A D ile K C paralel üzerinde belirtmişim. Peki verilenlere bakalım. A B'nin tamamı otuz beş santimetre, e, A D on beş santimetre, D C on santimetre. Buna göre bu A B C D yamuğunun alanı ne kadardır? Arkadaşlar bakın yine az önce belirtmiştik. Alt taban belli. Üst taban belli. E, yükseklik yok. O zaman onu bulmamız gerekiyor. Bakın şurada dik üçgenden bahsetmek istiyorum şimdi. Ee, arkadaşlar A, K, C, D bir paralel kenar. Yani karşı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Burası ne olmak zorundadır? on olmak zorundadır. Bunun kadar olmak zorundadır. Ayrıca paralel olması nedeniyle yamuk ya da yamuk olduğu için paralel olması aynı anlama gelir. Peki tamamı ne kadardı? otuz beş. Demek ki buraya yirmi beş kalır. E peki bu da aynı şekilde buna eşit olmak zorundadır. O zaman bu nedir? on beştir. Şimdi dikkatlice bakınız. K, B, C dik üçgen. E, bu kenar uzunluğu belli değil. Eğer onu bulursak bunun alanı rahatlıkla bulabiliriz. Peki on beş yirmi beş ne durumdadır? EBOB beştir. Yani burası ne olur? beş çarpı beş. E burası nedir? beş çarpı üç. Peki geriye ne kalır? beş çarpı dört kalır arkadaşlar. O zaman bu ne oldu şu anda? yirmi oldu. O zaman ben bu alanı rahatlıkla bulabilirim. Arkadaşlar ee, tabii ki bulabilirim ama yüksekliği bulmam için şöyle düşüneceğim. Buradan bir dikme indiğimde arkadaşlar, bakın dikme iniyorum şuradan. Şu yirmi beş şöyle kalsın. Bakın şundan bahsediyorum. Yani buraya H koyduğumuzda C H'tan bahsediyorum. Bunu bulmak zorundayım. Çünkü alt taban belli, üst taban belli. Eğer ben H'ı bulursam olay tamamdır. E bakın arkadaşlar burada e, dik üçgen olduğu için hipotenüs çarpı yükseklik kenarların dik kenarların birbirine çarpımı eşit olmak zorundadır. Yani şunu demek istiyorum. on beş çarpı yirmi yirmi beş çarpı H olmak zorundadır. Tekrar ediyorum. Dik kenarlarının çarpımı ile hipotenüs ve hipotenüs denilen dikmenin çarpımı her zaman birbirine eşittir. Bundan önceki konuları incelediğinizde göreceksiniz. Gerekli kısaltmaları yapalım arkadaşlar. Bakın beşe böl üç. beşe böl beş. E peki Hala bölünen var mı? Var tabii ki. Bunu beşe böldüm bir. Bunu beşe böldüm dört. Ne kaldı? üç çarpı dört eşittir h. H ne olmuş oldu? on iki santimetre olmuş oldu. O zaman sorunun çözümü artık gayet kolay. Hemen şurada yazalım. Denden koyalım ona bakınız. Yani alan A B C'den bahsediyorum. E, alt taban ne kadardı? otuz beşti. Üst taban ne kadar? on. Bölü iki çarpı yüksekliği bulduk. Ne kadar bulduk yüksekliği arkadaşlar? on iki santimetre. O zaman şuraya on iki koyduğumuz zaman işlem artık dikkati gerektiriyor. O zaman şuraya geçmek istiyorum. Alan A B C D eşittir. Arkadaşlar otuz beş ise bunun toplamı nedir? kırk beştir. kırk beş bölü iki çarpı on iki. kırk beş ikiye bölünmüyor ama on iki ikiye bölünüyor. Götür bir, götür altı. Ne kaldı? kırk beş çarpı altı. O zaman sonucu yazmak gayet kolay olacaktır. altı ile çarptığımızda arkadaşlar altı kere beş otuz. Elde var üç. altı kere dört yirmi dört. yirmi yedi. Yani iki yüz yetmiş santimetre kare bizim aradığımız alandır. Böylece bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, beni çok iyi izlediğinizi düşünüyorum ve e, gelecek videolarımı dikkatlice ve e, özenle e, bekleyeceğinize inanıyorum. Görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.